Herkese esenlikler. Değerli arkadaşlar, birlikteyiz bir videomuzda daha. Önce şunu bir belirtelim. Çok üzgünüm. Dün Bülent Demirbaş doktorumuzu maalesef kaybettik. Biliyorsunuz Geek TV'de canlı yayınlarda gerçek anlamda bize destek veren, maddi ve manevi destek veren doktorumuzu kaybettik. Kanser hastasıydı. Kendisiyle bir hafta önce, 2 hafta önce telefonla görüşmüştüm. Yiyemediğini söylemişti. Ben de kendisine ne pahasına olursa olsun, canınız istese de istemese de yemeniz gerektiğini, bu hastalığın, tabii kendisi doktordur, daha bu konuda bilinçli, daha bilgili, ne yapacağını daha iyi bilen birisidir. Ben de keza kanser hastası olduğum için başımdan geçeni kendisine anlattım. Dedim mutlaka yiyin falan. Tamam deneyeceğim Yakup Bey dedi. Böyle bir görüşmemiz de oldu kendisiyle. Ailesine ve sevenlerine gerçekten sabır ve metanet dileklerimi iletmek isterim buradan. Gerçekten çok üzüldüm doktorumuzun ölümüne. Değerli insanlar, sizlere bir şahıs dinleteceğim yine. Gerçekleri, ülkemizdeki ve dünyada olan olgu ve olayları, gerçekleri nasıl örtbas ettiklerini, bunların ne kadar yalancı olduklarını, herhangi bir şeyi nasıl saptırarak kendi kitlelerine anlattıklarını göreceğiz. Yalnız sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Bu videolarımızı onların videolarının altına linklerimizi verin, atın ki oradaki insanlar ola ki gelir bizleri de izlerler. Onların yalanlarını ifşa etmiş oluruz. Onların yalanlarını onlara, onu izleyen insanlara ne yapmış oluruz? Anlatmış oluruz. Lütfen ve lütfen bunu yapın arkadaşlar. Geniş kitlelere ulaşalım. Çünkü halkımız kandırılıyor, aldatılıyor. Bu sahtekarlar tarafından sürekli uyutuluyor. Sürekli ama. Bakın arkadaşlar, bunu size izleteceğim şimdi. Bu şahsı ağzından soluyan bir şahıs böyle.
Nasıl yalan söylüyor ya? Nasıl yalan söylüyor ya? Hiç mi onur, haysiyet, şeref yok ya? İstanbul Sözleşmesi ile ilgili arkadaşlar. 36. maddesini açıklıyor güya karşısındaki insanlara ve utanmadan video yapıyor. Bakın ne diyor arkadaşlar, dinleyin. Dinleyin. Ben şok oldum. Gerçekten şok oldum ve bu videoyu yapmak zorunda kaldım. Buyurun.
36. madde. Mühim. Şimdi bakıyorsunuz madde güzel. Irza geçme dahil olmak üzere cinsel şiddet eylemleri. Tamam. Peki C maddesinde bakın ne deniyor? Başka bir insanın, başka bir insanın rızası olmaksızın üçüncü bir insanla cinsel nitelikli eylemlere girmesine neden olmak. Yani demek istiyor ki üç kişi bir araya gelip, dört kişi bir araya gelip bir arada fuhuş yaparlar. Bu serbest. Ama zorlama olursa o zaman bu yasaktır. Yani toplu bir halde fuhuş yapılabilir, zina yapılabilir. Ama rızasız olursa, rıza olmazsa o zaman problem. Bakın kardeşler, madde 36. Neleri müdafaa ediyorlar görüyor musunuz? Neleri savunuyor?
Arkadaşlar, bir insan bu kadar alçak olabilir. Bir insan bu kadar mı haysiyetsiz olabilir? Bir insan bu kadar mı yalancı olabilir ya? Şaşıyorum ya. İnanın şaşıyorum arkadaşlar ya. Bir de üstelik bir tanrıya inanıyor ve o tanrının kendisini yalan söylediği zaman, hırsızlık yaptığı zaman cezalandıracağına güya inanıyor. Ve bile bile yalan söylüyor. Şu 36. maddeyi eline almış, nasıl da saptırıyor. Nasıl da insanların gözünün içine baka baka yalan söylüyor. Bunlar niye böyle biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi kitlelerini tanıdıkları için. Nasıl olsa onlar soruşturup araştırmayacaklar. Nasıl olsa 36. maddeyi açıp kafa yormayacaklar. Nasıl olsa bir karşı çıkan olmayacak. Arkadaşlar, insanlarımızı bu namussuzların elinden kurtarmamız gerekiyor. Sağlıklı bir toplum olabilmemiz için, huzur içerisinde yaşayabilmemiz için bu haysiyetsizlerden, bu onursuz, yalancı, sahtekarlardan insanlarımızı kurtarmamız gerekiyor. Başka çaremiz yok. Bakın arkadaşlar, 36. madde. Lütfen açın, internette var. Bütün maddelerine bakın. İstanbul Sözleşmesi devletleri muhatap alıyor. Devletlere diyor ki güçsüz ve korunmasız olan kişilere haksızlığa uğradığı zaman nasıl olursa olsun destek çıkın, yasalarla bunları zorlayanları cezalandırın diyor. 36. madde. Irza geçme de dahil olmak üzere cinsel şiddet eylemleri. Cinsel şiddet eylemlerini sayıyor zaten.
Ve bunların cezalandırılmasını istiyor yasalarla. Ve ahlaksız adam. Bakın bir taraflar aşağıdaki kasten gerçekleştirilen eylemlerin cezalandırılmasını sağlamak üzere gerekli yasal veya diğer tedbirleri alacaklardır. Kim? Devlet alacak. Kime karşı? Korumasız insanlara karşı. A şıkkı. Bunlara bir şey demiyor bak. A şıkkına da bir şey demiyor. Başka bir insanla rızası olmaksızın herhangi bir vücut parçasını veya cismi kullanarak cinsel nitelikli bir vajinal, anal veya oral penetrasyon gerçekleştirmek. Yani bir hareket gerçekleştirmek karşı taraftakinin vücuduna. B şıkkı. Bir insanla rızası olmaksızın cinsel nitelikli diğer eylemlere girişmek. Bunları cezalandırın diyor. Bakın söylediği şey C şıkkı arkadaşlar. Bilal'a anlatır gibi, söyler gibi tek tek kelime kelime okuyorum arkadaşlar. Bakın ne diyor C şıkkı, ne anlıyor bu öküz? Burada ne yazıyor? Başka bir insanın, yani senin dışındaki bir insan, tanıdığın bir insan, bir kadın, bir şahıs, başka bir rızası olmaksızın, rızası da yok. Veya küçük, yaşı küçük. Üçüncü bir insanla, yani başka bir kişiye cinsel nitelikli eylemlere girmesine neden olmak, neden? Buna Türkçe'de çöp çatanlık denir. Yani üç kişi var. Biri rızası olmayan bir kadın veya erkek fark etmez. Veya çocuk. Rızası yok. Ama benden korkuyor veya benim hatırımdan çıkamıyor veya ne bileyim aracılık ediyorum ben bir fuhuş olayı. Öyle düşünün yani. A kişisini, bakın A kişisini alıyorum, C kişisine gönderiyorum. C kişisi de buna ne yapıyor? Taciz, tecavüz ediyor. Sebep kimdir? Benim. İşte diyor bu cezalandırılsın diyor. C şıkkı bunu söylüyor. Bu hergele ne diyor? Diyor ki sorun yok. 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi rızası olduktan sonra toplanırlar. Grup seksi yapar. La grup seksi Muhammed'in yapmış senin ya. 9-10 tane resmi ve olmayan 60-70 tane kadın cariyelerle birlikte. Bu nasıl bir şeydir arkadaşlar ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Nasıl yalan söylenir ya? Şu madde Türkçe yazıyor. Bir daha okuyorum arkadaşlar. İnanın fıttırdım. 5 sefer frenliyorum kendimi yani. 5 sefer videonun karşısına, kameranın karşısına geçtim. 5 sefer bozdum ya. 5 sefer. Bu 6.
Başka bir insanın rızası olmaksızın üçüncü bir insanla cinsel nitelikli eylemlere girmesine neden olmak. Yani siz bir kişiyi yönlendiriyorsunuz bir başka kişiye veya bir gruba veya bir kerhaneye, meyhaneye, neyse artık. Oraya atıyorsunuz, orada o zarar görüyor. Siz neden olduğunuz için bu neden olan kişinin de cezalandırılmasını istiyor bu sözleşme. Nasıl anlatılır arkadaş bu? Nasıl bir şeydir bu? Nasıl bir yalandır? Nasıl bir dolandır? Nasıl bir haysiyetsizlik, onursuzluktur ya? Değerli insanlar, dediğim gibi lütfen bunların videolarını izleyin. Hep yalan söylüyorlar. Bu konularda eğer varsa bizim videolarımız linkini atın. Yoksa yorumlarınızı yapın, açın bakın. Bakın göz göre göre şu maddeyi nasıl sapıtıyor ya. Göz göre göre. Bakın ben Almancasından da kontrol ettim. Almancasından da kontrol ettim. Nasıldır diye. Aynı Türkçesinde olduğu gibi Almancasında da aynen geçiyor. Veranlassung einer Person zur Durchführung nicht einverständliche. Yani rızası olmadan sexuell bestimmte Handlungen mit einer dritten Person. Üçüncü şahsa neden olmak, bir başkasının zarara uğramasına, seksüel veya da işte ne bileyim taciz, tecavüze uğramasına neden olmak. Almancası da aynısı, Türkçesi de aynısı. Bu haysiyetsizler, bu şerefsizler arkadaşlar, teşhir edin, ifşa edin, yalancı olduklarını insanlara anlatalım. Videolarımızın linklerini bunların videolarının altına geçin lütfen ve beğenilerinizi sıklaştırın, çoğaltın. Daha fazla kitlelere ulaşalım. Bunları, insanlarımızı bunların elinden kurtaralım. Kurtaralım arkadaşlar. Gerçekten insanlarımız bunların elinde can veriyor. Beyinleri ölüyor, beyinleri. Beyni öldüğü zaman, bir insan beyin ölümü gerçekleştiği zaman vücudu bir işe yaramaz, hareket etmez. Türk insanının beynini öldürüyor bunlar. Esen kalın değerli insanlar.